Ama yine de benim hani böyle araştırdığımda işte Serdar da zaman zaman konuşuyoruz senle de. Böyle pazar şeye doğru kaydı. Kosova.
Orta Doğu, Orta Avrupa.
Değil mi?
Orta Avrupa'ya.
Orta Avrupa, Makedonya.
Evet.
Ha?
Aha.
Ne diyorsun?
Evet, evet. Yani
Almanya'dan bazen gurbetçi oyuncuların adları geçiyor.
Doğu Avrupa, pardon. Doğu Avrupa'ya kaydı.
Doğu Avrupa.
Hı hı.
Kuzey. Yani oradan böyle varsa.
Norveç'e çok yönelmeye başladık.
Norveç.
Baktığın zaman Martin Linnes arkasından Omar geldi. Omar zaten Martin Linnes Omar'ın yedeği takımda.
Trabzon, Sörloth, Trondsen en son alınan.
Sörloth.
Yani o piyasaya da
Ama orada Trondsen de alınmasının sebebi Sörloth'u Trabzon'da bırakabilmek diye duydum ben. Sörloth Trabzon'da kalmak istiyor ama yanına da Trondsen'u getirdiğini duydum ben.
Trabzon için ne diyorsun <laughs> Serdar?
işte Trabzon'un da transferleri heyecanlandıran transferler. Yani neden? İşte nasıl çıkacağını çok merak ediyorum. Şimdi Brezilya'dan en son aldıkları Flavio'dan, işte Bahia'dan Flavio değil mi?
Hı hı. Tabii tabii doğru.
Brezilya.
Flavio.
Nasıl çıkacağını merak ediyoruz şimdi. Sörloth gerçeği var. İşte birkaç oyuncusu iş yapan oyuncular. Yani katkı sağlayan oyuncular olduğu için.
Nwakaeme de tartışıldı ya işte nereden çıktı, yapabilecek mi Ekuban ama bak.
İşte ama sezona damga vurdu. Onu diyorum ben sana. Şimdi onlar iyi izlenip iyi takip edilen nokta transferler gibi duruyor. Kaldı ki
İki tane flash transferi Fenerbahçe aldı.
Trabzon tabii tabii.
Tabii.
Trabzonspor'un teknik direktörü Chelsea'deyken Chelsea'nin diğer kulüplere kiralayacağı futbolculardan sorumlu bir hocaydı orada. Yani oyuncu havuzu çok geniş. Evet, hep böyle, biz böyle konuşuruz. Mesela Tigan'a geldiğinde Tigan'ın yanındaki G hoca Afrika uzmanıydı. Afrika'da genç uzmanıydı. Vadeli Beşiktaş'ı yağacak Afrikalar falan. Bir tane bile olmuyor o işler kolay kolay.
Olmuyor.
Şimdi Trabzonspor hocası da öyle bir havuzu var ama şimdi onların iyilerini kapıyorlar. Onların bir bütçesi var. Genç oyuncular şudur budur. Birçok şeyler var. Oyuncu havuzunun değerlendirebilecek bütçeler maalesef yok kulüplerimizde. Ama yine de Trabzonspor nasıl çıkacak acaba dedirttiği için bize transferleri heyecanlandırıyor. O açıdan söylüyorum. Yoksa yetenek anlamında, scouting anlamında söylemiyorum ben bunu. Saha içinde anlamında söylemiyorum.
Riera'nın böyle bir aktif görevi olacak mı? Arama tarama Avrupa'da belki hocam işte şu oyuncunun geleceği var alalım.
Yok. Yok, yok, yok. Bence Riera şu an 6-7 tane dil bildiğinden dolayı şu an Fatih Terim yardımcı pozisyonunda ve yabancılarla ortayı bulacak ve iyi bir teknik adam yardımcısı olacak. Daha önce de zaten eğitimini almış ve değişik görevlerde bulunmuş. Bence Riera Hasan Şaş'ın yerini dolduracak mı? Kesinlikle dolduramayacak. Ama diğer tarafa geldiğimizde de Fatih Terim'in biraz daha yükünü almış olacak.
Hasan Şaş'la görüşeme ihtimalin oldu mu? İmkanın oldu mu?
Yok. Flör'den ayrıldıktan sonra görüşemedim. Şu an galiba Karataş'ta onun oteli var. Otelinde zaman geçiriyor.
Acaba bir kulüp çalıştırma gibi bir durumu olacak?
Yok, olsaydı zaten duyardık ama gerçekten Hasan Şaş şimdi seveni var, sevmeyeni var ama Galatasaray'la yatıp kalkan, Galatasaray'la hiçbir zaman tartışılamayan ve Galatasaray'la sürekli zamanını geçiren bir insan. O yüzden Galatasaray'a çok şeyler verdi. Bundan sonra teknik adam olarak bir şeyler yapar ama şu aşamada değil.
Şimdi Fatih Terim, Riera, Davala 3.
Hı hı.
Levent Şahin'i yazayım tabii en başa aslında.
Levent Hoca, Necati,
Haksızlık olmasın.
Necati var.
Necati Ateş.
Necati Ateş 5. Hoca da dahil Fatih Hoca 5.
Hı hı.
Scott Piri 6. Kondisyoner.
Kesinlikle.
Başka? Tamam.
Başka yok.
Tercüman Mert devam.
Mert Çetin. Hı hı.
Budur yani artık. Peki.
Ya Fatih Terim gerçekten hani Fatih Terim, Fatih Terim'dir. Fatih Terim'in hocalığı da, futbol anlayışı da hiçbir şekilde tartışılmaz. Bence iyi bir kadroya sahip mi? İyi bir kadroya sahip. Daha iyi bir kadroya olabilir mi? Tabii ki olabilir. Hocanın istekleri var mı? Kesinlikle var. Ama hoca geçen sene de bunu yaptı. İstekleri alınmadığı zaman da küsüp bırakmadı ya da hiçbir şekilde tepki göstermedi. Çünkü Fatih Terim Galatasaraylıdır. Galatasaraylılığı hiçbir şekilde tartışılamaz. Transferleri, istediği transferlerin hepsi yapılmadı. İki tane orta saha yapılırsa, transferi takviyesi yapılırsa Fatih Terim biraz daha mutlu olur diye düşünüyorum.
Luyindama ya da Marcao'nun satılacağı da
Marka daha çok ön planda. Marka'nın satışı olabilir ama Luyindama'nın satışı şu an için düşünülmüyor. Ama şeye geldiğimiz zaman, kanatlara geldiğimiz zaman da biliyorsun Emre Kılınç, Feghouli, bence o ikisi arasında da bir forma savaşı gidebilir diye düşünüyorum.
ne kadar rekabet o kadar hocaların işine gelen bir durum yani sonuçta.
%100 tabii ki.
Kesinlikle.
Sergen Hoca'da var mı böyle bir rekabet ortamı?
Her hoca o rekabet ortamını oluşturmak ister tabii ki. İçeride bir forma mücadelesi olsun ki sağlam bir 11 çıkartın diye. Rekabetin yanında şey de önemli. Tabii bir sürü maç var artık. Öyle bir lig bekliyor ki bizi.
Hakikaten ya.
Yani sezon başlasın, hepimiz evimizde çolukla çocukla vedalaşalım. Yani futbol tabii canım.
Biz de diyorsun artık.
Sürekli programlar, sürekli yorumlar, sürekli maçlar, sürekli maç sonrası röportajlar, maç öncesi röportajlar. Bir sürü iş var yani. 21 takım, 40 küsur maç, Ziraat Türkiye Kupası var, Avrupa maçları var, arada milli maçları var. İnanılmaz bir tempo. Dolayısıyla bu tempo içerisinde bir de o
Bir de pandemi var.
Tabii de o var.
var. Bir de o tempo içerisinde bence tek bir adam bütün maçlara forma giyemez bence.
İlla bir rotasyon olur.
Kesinlikle.
İlla ki rotasyonlar olacak.
İşte o yüzden Fenerbahçe'de Sinan Gümüş transferi bence o yüzden gerekli diye düşünüyorum ben.
Değil mi? Rotasyonda işte kupa maçı yahut bir hafta dinlendirip öteki ya da cezalı bir durumda, kart cezası durumunda.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani şu anda
İşte o yüzden Diagne futbolcu olmak zorunda.
5 oyuncu değişikliği var bir de. Pardon, onu söylemeyi unuttum.
tabii
5 tane oyuncu değişikliği hakkın var senin bir de.
Diagne o yüzden futbolcu olmak zorunda. Forvet olmak zorunda. Kendini göstermek zorunda.
görebildin mi hiç bu ara
Yok, göremedik ama antrenmandan duyduklarımız, izlenimlerimiz gayet sağlıklı, gayet başarılı.
izleyemedin?
En azından bir şey yapmak için uğraşan bir Diagne var ki bugün gol attı. 2 tane de gol attı U19'a karşı. Bence iyi olacak. Ama Fatih Terim bu içindeki cevheri çıkaracak teknik adam.
Biraz da kendi bence. Ama çok sıkıntılı bir döneme denk geldi. Şimdi Diagne, Kasımpaşa'daki Diagne nasıldı? Galatasaray'daki çok farklı yerlere geldi. İşte orada Trezeguet vardı.
Ama o da ders almıştır artık Serdar. Yani çünkü sonuçta bu saatten sonra tamam Galatasaray için oynayacaksın ama bu saatten sonra kendi için oynayacaksın.
Tabii tabii.
Bitiyorsun, eriyorsun. Eridiğin zaman, bittiğin zaman bu saat futbol öyle bir acımasız ki ne kadar nankör bir meslek, ne kadar kötü olursan Galatasaray'a gelmişsin. Bir bakıyorsun ikinci lige, üçüncü lige düşmüş hale geliyorsun.
Bir anda öyle tabii.
Ya burası Galatasaray. Herkes Galatasaray'da oynamak ister. Eğer Diagne Galatasaray'da oynamak istiyorsan bütün %100 kendini vermelisin takıma.
Bir de ben şunu da sormak istiyorum sana. Mesela Falcao'nun da açıklamaları var işte Arda Turan'la ilgili. İki eski Atletico Madridli İstanbul'da buluşuyor Florya'da.
Mutlu. Hı hı.
Tabii iki arkadaş sonuçta. Oradaki birliktelik de mutlaka sahaya yansır. Yani oradaki arkadaşlık da mutlaka yansıyacaktır.
Kesinlikle. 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 Ya o işte oradaki kilit adam da Arda Turan. Arda Turan'ın gelmesi Falcao'yu tabii ki mutlu etti. Çünkü daha önce beraber oynamışlar ve büyük bir zaman geçirmişler. Falcao geçen sene bekleneni veremedi ama bu sene Arda Turan'da kaptan olmasını bekliyoruz. Eğer kaptanlık pazı bandında alıp abilik yaparsa Falcao'yu da en azından Galatasaraylı öğretir.
Arda mı olur kaptan?
Bence Arda olur.
İlk 11 oyuncusu olur mu?
Arda'nın olması lazım.
Bence ilk 11'de hazırlık maçlarında ilk 11 zorlar gibi.
Bence zorlar.
Hazırlık maçlarında ilk 11 oynatılacak diye duydum ben de.
Bence zorlar. Hı hı.
Onu bu halini hem de hoca onu onurlandırma açısından
Tabii.
kaptanlık bantını kesin verir ona.
Ya zaten Arda Turan Fatih Terim'in transferi, Fatih Hoca'nın transferi.
Vermesine de gerek yok ki. Yani bant zaten kaptan.
Fatih Hoca defalarca ben takımda görmek istiyorum. Arda Turan'ı transfer etmek istiyorum defalarca söyledi. Hani baktığımız zaman Falcao <coughs> kimin transferi? Taraftarın transferi. Ama diğer tarafa geldiğimizde Arda Turan kimin transferi? Fatih Terim'in transferi. Fatih Terim'in listesindeki futbolcu.
Taraftar da çok bir şey demedi. Yani taraftar da aslında hani istedi.
Yok demedi. Ya ama şimdi ne var biliyor musun? Çünkü Arda Galatasaray'la yatıp kalktı. Arda'nın Galatasaray'la kesinlikle tartışılmaz. Galatasaray'la yatıp kalkıp Galatasaray maçlarını Barcelona'da oynarken bile görüyorsunuz. Geliyordu tribünde. Hatta Saffet Ulusoy'un hocasına gidiyordu. Orada bağırıyor, çağırıyordu. Gollerde seviniyordu. Gol olmayan yerlerde üzüntü yaşıyordu.
Bu arada Beşiktaş Atakan Üner'i açıklamış galiba değil mi Serdar?
Bir genç oyuncu o Altın Ordu'dan alınan.
Ondan zaten bitirmişlerdi.
Açıklamış. Beşiktaş Atakan Hüner'i açıklamış.
Resmi metin döktüler.
Bir de diğer tarafta şey de var. Baktığın zaman kulüplerin artık maddi gelirleri de yok. Pandemi nedeniyle loca satamıyorsun, koltuk satamıyorsun. Aslında bunlar da çok büyük bir dezavantaj. İlerleyen zamanlarda kulüplerin bunlarla ilgili bir iyileştirme yapması lazım. Hatta şöyle bir kampanya yapması lazım. Galatasaray'da yapmaya başladı. İşte Dinçer Azapan loca almaya başladı Galatasaray iş adamı. İş adamlarını bu şekilde teşvik edilip localar alınıp uzatılması lazım ilerleyen zamanlara.
Bak yine hem bu taraftan Beşiktaş'ta, Galatasaray'da, Fenerbahçe'de dikkat edin. İşte Fenerbahçe hemen İsmail. Trabzon yine aşağıdan gelen çocukları alıyor. Bunlar aslında bir taraftan da hani hep eleştirdiğimiz yöneticiler var işte.